Arkadaşlar iki K aboneye az kaldı. Hepinizden destek istiyorum. İstiyorsanız hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar bu aracı alacağım. Modifiyesi çok güzel duruyor. Bir tane bundan aldım. Bunu isteyenler yoruma yazsın. Arkadaşlar bir tane de polis arabası alacağım böyle. Böyle modifiyesi bu arada çok güzel ha. Satın aldım bunu da. İnşallah sireni vardır. Bu ara bunu da aldım arkadaşlar. Bu da olur. İsteyen alsın arkadaşlar. Bu krom yapma muhabbeti yine mi çıktı ya? Ne güzel bitmişti. Bak bu çizim çok güzel. Ben bunu aldım. Arkadaşlar bunu da çekilişte, bu da çekilişte. Arkadaşlar dokuz tane araç alacaktım. Ee, bende Wolfcell kapanmış. Oyunundan çıkıp gel-, girdim tekrar düzelsin diye. Bende kapalı, şu an ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. O yüzden, e, çekilişte şu an dört araç vermek zorunda kaldım. Daha çok çekiliş yapacağız arkadaşlar. Sadece takip edip kanalıma abone olup ve yorumlara istediğiniz aracın sırasını yazarsanız çekilişe girersiniz arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.